Sizlere turbo şarjlı Löwe'mi göstermek isterim saygıdeğer izleyici. Bakın gayet hızlıyız. Hem de bu tahvilli denecek seviyede bir turbo şarj. Özel, büyük, en üst düzey, efsane. İşte bilmem kaç milyon kredi veriyorsun. Son seviyeye çıkıyor falan. Onu yaptım. Kredisini verdim. Seviyesini de iyice yükselttim. Tabii böyle işte arazi direnci olan yerlerde bir tık zorlanıyor ama onun dışında çok iyi bir hız alabiliyor kendisi. Normalde Löwe'nin en büyük problemi oyunun işte yeni metası. Ağır kalıyor, hızlanamıyor, yetişemiyor savaşa. Ancak bu parçayla birlikte gayet iyi seviyeye geldiğini söyleyebilirim aracın. Tankımızın. Oğlum nasıl gitti o mermi öyle? Tamam, tam kapanmasını bekleyeceğiz yani. Alçak. Ulan Löwe ile sıkıyoruz. Hain. Şuna bak, ağır tankım diye gelmiş oynuyor burada. Oğlum taret yok sende. Kağıttan tank gelmiş oraya. Bu da onun şey güçlü hali gibi. Çok ince bir yer, kapanmasını beklemeyecektim ama iyi. Rakip biraz fazla bekledi. Bir tık şey ettik. Daha isabetli bir atış yapabildik. Çık çık oradan çık. Dene dene. Gel Löwe'ye karşı burada oyna gel. Bunları hareket ettirmiyorum. Güzel oldu. Öte yandan şu su yüzün üzerine mi oynasam acaba? Yapma, bu spotu yememem lazımdı. Arka tarafta birileri pusuyor olabilir. Mesela Scorpion G gibi. Belki de o spotladı beni. Şunun üzerine atlayacaktım. Tamam, elli T P orayı bitirsin. Ben buradan bir bakayım. Yarışmacı arkadaşlarımızın top- toplam puanlarına bakıyor musunuz? Saygıdeğer izleyici. T otuz iki. Aferin. Çok iyi. Maç dönmeye başladı. Rakip üstün durumdaydı. Aşağıda iki tane gariban var. Oğlum ne yapıyorsunuz orada lan? yedi seviye tank. Merminin yarısı boşa gidecek. Arkada kesin Scorpion var bak. Şurada bir yerde. Mermiyi yesem mi acaba? Ha çık oraya çık. Aferin lan. Adamsın be. Adamsın be. Oradakilerle mücadele edeyim diye buradakilerden mermi yiyor. İşte insan, işte, işte adam gibi adam. Tam oy verilecek siyasetçi. Bu ne yapıyor la? Bot gibi bekliyor orada. Bak hele. Peki Scorpion vardıysa da beni niye vurmadı? Demek ki yokmuş. Aa varmış. Buradaymış. Peki. Burada kim var? Başka bir bot kardeşimiz diyormuş. <laughs> Bugün botlar içinden seni seçtim. Mermimi sana sana attım. Saygıdeğer tank. Buna, bu hala burada ölmeye mi çalışıyor? Aa, kötü attık. Bak şimdi. Hızlanmaya bak.
Sanki Löwe değil Ferrari sürüyorum. Baksana araca nasıl gidiyor. Müthiş bir hız. Turbo şarj uçuruyor bu tankı şu anda. Tavsiye ederim. Bence takın. Ama varsa tabii şey. Tahvilli gibi bir şey bu. Ee, normalde beş bin tahville mi ne alınıyor herhalde? Ya da satılmıyor mu? Özel ödül ya, bu şeyden çıktı. Battle Pass'ten mi bir yerden geldi. Gel lan buraya. Köpek, patlayıcı bile atmayacağım sana. Çarparak yok edeceğim seni. Alçak. Alçak. Progetto Obje dört yüz on altı. Peki bu çakallar nereye gitti acaba? Şimdi arkadaşa bakıyor musunuz? Obje dört yüz on altı. Bakamıyorsunuz çünkü yok. Görünmüyor kendisi. Bir görünürse iyi olur. Yani Löwe bu metada oynanır mı? Abi para kasılma tankı da oynanır mı? D P M yok falan diyorsun. İsabet vardı, o da yok gibi bir şey. Ama şu an hızlı olduğu için ben memnunum. Ba- gayet bak gidiyor. Elleme kardeşim, bir atlayayım şuradan. Bırak düşeyim şuradan, alçak ya. Güzel. Gayet iyi oldu bence. Ben neredeyse uzun yani böyle bir iki üç senedir doğru düzgün Löwe oynamıyordum diyormuş. Löwe'yi geçen sene mi aldım, ne yaptım? Ya orada neredeyse lafı yanlış oldu. Aldığımdan beri doğru düzgün oynamıyordum. İlk zamanlar oynadım biraz heyecanla. Hadi dedik yeni tank falan. Sonra kaldı. Kaldı çünkü ağır tank. Çok ağır tank yani. Uğraş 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 git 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 bitmiyor. Şimdi bu özel tahvilli şeyi takınca bence güzel oldu tankımız. Hiç fena değil. Bir de iyi kredi kastırıyor. Şimdi seksen bin ödüller şeylerden gelmiş ama bu ne abi durduk yere. Ödül mödül geliyor kardeşim, dur ya. Oyuna girdik, yeni girdik ya. Hemen ödül yağdırıyor. Karışma bir. Alçak. Oyun oynayacağız. Evet. Ha bak şurada işte. Kayra turbo şarj. yüzde on iki. Ben buna kaç ya bu üç buçuk milyon mu? Ne kadar kredi veriliyordu bunlara? Bir tane Kayra yok mu? Bir tane Kayra. Bak şuradan. Ha işte üç milyonmuş. üç milyon kredi vermişim. Bayağı kredi ama verdim. Yani Löwe ile oynayabilmek için rahat rahat. Bak şimdi hızına bak, on iki otuz beş. kırka kadar çıkıyor. Nerede Defender ki Defender gayet hareketli dersin. Şeye göre, Löwe'ye göre. Bakın hemen hemen aynı gibi. Özgür güç. Hemen ama aynı dedim de bir puan falan fark var. Neredeydi Löwe? Alman bu tarafta. Evet, neredeyse bir. Ama daha önemlisi azami hız kısmında. Bunun otuz beş azami hızı, bunun ise kırk. Bir yerden sonra bu daha önemli. Anlık hareketlenme için özgür güç, özgür güç daha önemli. Ama toplam hızda yani hızını aldın gideceksin kalıyor otuz beşte dın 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 gidiyor. Ama bu kırka kadar çıkabiliyor artık. Gayet iyi bu hız. beş puan artış da oradan geliyor zaten.
Güzel. Şimdi W O T'la ilgili nasıl içerik istersiniz? Böyle garajdaki tanklarla ben giriyorum, oynuyorum. Farklı bir şey, nasıl bir şey yaparız onu da bilmiyorum ama garajda uzun süredir yeni tank doğru düzgün yok yani işte. Aynı tanklar var. Çünkü çok da oynamıyorum. Eldeki tanklar mevcut. Memnunum tanklardan. Arada stres atmak için giriyorum, oynuyorum sadece. Kredi falan kasmak için bile çok nadir. Bu aralar işte bir iki etkinlik oluyor. Bazen onlara bakıyoruz. Biraz daha hareketlilik lazım. Yenilikler lazım. Özellikle mürettebat güncellemesi bekliyorum. Israrla onu bir tepki gördü. Klasikçi, fesçi, fesçi, votçu arkadaşlardan tepkiler geldi. Ben bu fesi çıkarmam diyor. O yüzden oyun kaldı böyle yerinde sayıyor yani. Halbuki yeni bir soluk gelseydi, kaldırsalardı fesi, yani yeni mürettebat güncellemesi gelseydi, yani daha bir heyecan olurdu, oyuna eğlence gelirdi. Çünkü her şey değişecekti. Şimdi bak şu an her şey neredeyse standart gidiyor. Ekstra bir şey göremiyorsun sahada. Yükleme süreleri belli, isabetler belli, her şey belli. Ama o geldiğinde, o ilk getirdikleri şey, yani son getirdikleri haliyle, yeni yapmaya çalıştıkları şeyle gelseler değişebilir abi. Yükleme süreleri, her şey değişiyor. İsabet. Bence çok güzel bir güncelleme olurdu ama diyorum ya işte hep bu fesçi gericiler yok mu? Bizi mahvettiler ya. V O T'u da mahvetti alçaklar. Şimdi saygıdeğer E elli M tankımızla benim en sevdiğim oyun stratejisi ağır tankların üzerine çullanmak. Hareketli bir arkadaş olması da bu işi yapmasını kolaylaştırıyor. Ben elden geldiğince burayı gözetliyorum gelen giden var mı diye. Bir tane V T, evet bu gelecek, bu psikopat. Bunu hemen öldürmemiz lazım. Korkunç bir tank. Güzel yakaladım yalnız onu orada. Adam öldü. Adam öldü abi. Bir tane sapladı ama öldü. Çok iyi. Çok sevdiğim bir oyuncu tipi. Aferin diyorum sana. Sağ olsun. Şimdi devam. Devam altmış T P. altmış T P devam. altmış T P. Gelir misin? Ya abicim haydi. Haydi. Haydi be kardeşim. Çizgi filmden bahsetmiyorum ya. Şurada bir biçeceğiz bunları. Ne haber lan? Alçak. Alçak. Bilerek böyle durdum ki bu hain vuramasın, bedavaya konmasın. <laughs> Şarjörlü o. Ne yapayım yani? İkinci mermiyi yükleyene kadar canım çıkacak. Bana hep yapıyorlar böyle alçaklıkları, ben de yapacağım. Karışmayın. Hemen şimdi burada politik doğruculuğa geçmeyelim. Maçta dört üç bu arada. Bakın hepsi beni takip ediyor.
No comment. Şimdi böyle gidersem yukarıdan mermi yiyeceğim. Girer mi? Girmedi. Oyunda aşırı bir lag var. Hop. Bir tane daha atmaya gelmez misin? Tüh be. Kesin dedim şimdi bir mermi daha. Enteresan bir gün. Çok lag var oyunda. İnanamıyorum. Tamam, sen mermi sıkmaya devam et böyle. Aferin. WoT mermi sıkarak oynanan bir oyun diyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Fantastico importante. Tamam dur bir dur, itme oğlum itme. Ah be evladım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin koçum. Aslanım benim. altmış T P. Sende zaten ne olduğu belliydi. Kapat. Kapat. Abi hareketlenecektim. Beni bir itti. Adam direkt paletime sıkabildi mermiyi. Tamiri de boşa kullandım. E orada oynamamız sıkıntı. Çok agresif oynadık. Öbür tarafta çünkü vuracaklardı bizi. Ama benim derdim şeydi. Hemen hızlıca yukarıya tırmanayım. Progetto'nun arkasına geçeyim diyecektim. Ama işte böyle takım olduğu sürece düşmana gerek yok. Saygıdeğer düşman. Bir dokuz seviye oynayalım. Oyunda lag var. Oyunda bu aralar lag var. Ya bu sorunu çözmeleri lazım. Bu, bu niye yani? Neden biz laglarla mücadele etmek zorundayız? FIFA'da zaten nefret ettim. FIFA yirmi üç. FIFA yirmi iki de öyle geldi. Çok kötü laglıydı. Sonra işte zamanla düzeldi. Bunda da aynı. Ya terbiyesizlik bu ya. Oynayamıyorsun abi. Adam karşında anlık tepki veriyor. Sen iki saniye sonra neredeyse tepki görüyorsun. bir iki saniye geçiyor neredeyse. Yarışamıyorsun ki adamla. Sen topu durdurup döndürene kadar adam senden önce nereye gideceğini görüyor ve geliyor hemen oraya. E ne anlamı kaldı o zaman adamı şaşırtayım da pozisyon üreteyim. E ceza sahasında da tam tersi oluyor. Adam sağa dönecek gibi yapıyor. Bir an böyle gerçekten inandırıcı bir hareket yapıyor. Tamam diyorsun. Tak öbür tarafa bir dönüyor ya da pas veriyor. Dönemese bile. E bitti. Nasıl kademe alacaksın? Nasıl mücadele? Bu da aynı şimdi. Atışlar gitmiyor. Zamanlaman iyi değil. Bazen yüklendi zannediyorsun. Sıkıyorsun mermiye, yok. Sonra elini çekerken yüklenmiş oluyor. Tekrar basana kadar <laughs> ölüyorsun gibi olaylar yaşanabiliyor oyunda. Baksana bu ne abi? Oho, ben geberdim şu anda. Geberdim. bir iki saniye fark var. Saygıdeğer izleyici, WoT nasıl gelsin böyle? Gelmez ki, oynayamıyoruz. Aşırı bir lag var. Bu arada maçı kazanmışız. Fantastico importante.
Evet. Şimdi burada ağır attığında aylar yıllar vakit geçmesin diye aslında çok ağır tank var maçta ama biraz daha hareketli kullanabileceğimiz yere geçtik tankımızı. Bu tank hareketi sever. Taretini de oynatır. İsabeti vardır. D P M'i fena değildir. Çok yönlü bir tanktır. Ben buna fakir Chieftain'i diyordum. Aynısını A E faz için de diyordum ama bu daha daha uygun öyle demeye. Durun abi durun. Her yere proge şeyler, Şkoda'lar pusmuş ya. Dur. Eğilemez o zaten. Böyle kalalım. Palete devam. Beni vuramazsın değil mi oradan? Al çek. Öldün sen. Geçmiş olsun. Çık. Çık. Go to garage. Al çek. He, isabet o kadar önemli ki dediğim gibi yani oyun çok kolay oluyor. Şey isabet diyorum. Bağlantı. Oyuncu, oyun çok kolaya dönüşüyor bir anda. Bunda da mı kardeşim diyorsun? Ben inanmazdım. F P S oyunları için kesinlikle gerekir de. İnanmazdım. Oynayınca fark ettim. Bağlantı iyi olduğunda çok rahatsın. Çok akıcısın. Ama böyle bak hareketler öyle bir ağır ki gecikmeli geliyor. Çile. Çok kalabalığız. Burada atak oynamamız lazım. Bakalım takım risk alacak mı? Şimdi az önce şeyi anlatmaya çalışıyordum. H S D'yi görünce oyunun rengi değişti. Yeni bir tank eklediler. İşte bu şeyde Waffentrager etkinliği için dedim ya, onlar da çok para göz oldu diye. Zaten öylelerdi de ya, etkinlikler artık iyice şey oldu. Biraz da garibana da bir avantaj ver be kardeşim. Bir şeyler alabilsin oyunda. Öyle olmayınca neyse o başka. <laughs> O mevzu o değil. Oraya tank eklemişler. Chieftain Proto diye. Artık fakir Chieftain'i falan dememize gerek kalmadı. Çünkü öyle bir tank var. dokuz seviye. Gerçi bu da fakir değil. Para verip bu şeyden çıkartıyorlar. Kutulardan. Kaç? üç yüz lira veriyorlar. elli tane kutu alıyorlar. Ben almayı düşünmüyorum. Zaten yüksek ihtimal bu şeyde sıralamalı savaşlarda orada burada tahvilli ödül tankı olacak o. Olduğunda alırız. O yüzden tahvilleri harcamak istemiyorum. Burada bir tane Skoda vardı. O, ya bizim burada agresif oynamamız lazım. Çok kalabalığız ama ben takım çok korkak diye ve ölüyorlar yani boş boş. Boş boş ölüyorlar. Burada gelseler buraya hemen bitirdik aslında. Adam beni spotlayamadı galiba, doğru mu? Evet.
Şimdi ilerlesem ayrı dert. Bırak abi, hasar oynayacağım. Yeter. Öleceğiz ondan sonra burada rezil olacağız yani. Ne gerek var maçı kazanmak için, yok şöyle yapacağım da böyle yapacağım da. Tamam abi geç. Belki yalnız burada kötü yakalanabilirim. M yüz üç akıllılık yaparsa. Yapmadı. Umurumda değil. Yani bu iş zevkli değil. Böyle yapıldığında zevkli değil ama bir ihtimal maçı da kazandırabiliyor bu hamle. O yüzden deneyeceğiz. Gitmiyor kimse. Ben mi gideyim tek başıma? Burası düştü. Öldün. Şurada tutacak adam lazım. Oradan çıkanları vuracak adam lazım. yüz on dört F P S. Nerede? Lan o nişan alamadım ya. Abi altmış F P S'ye düştü. Ne oldu bu oyuna? Hayda. Hop. Ah, spot yedim. İn lan aşağı. İn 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 in. Beni kim spotladı? Hangi alçak spotladı beni? Taret dönene kadar mevsim dönüyor. Evet, Skoda sıkıyor şu an. Çok güzel. Abi hala spotta mıyım ben acaba? Normalde şu adamın ama işte spot yediğinde öleceğini bildiği için kaçıyor geriye. Tamam neyse ben de kaçıyorum. Boş ver. Ölmekten başka bir şeye yaramayacağız. Hop. O çukurda değil mi şu an? Bir tane hafif tankımız olsa da pussa. Ortada bir şeyler dönüyor. Lan yine mi spot yedim? Kim spot diyor abi beni harbiden? Of. Ya. Ya. Oraya gitmezsek işte olacağı bu. Oo, nerede lan o? Beklemek kaybettiriyor abi bu oyunda. İyi planlayıp hücuma kalkmak maçları kazandırır. Evet. Vuramadık. Yani burada yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Şuraya saklansam bir iki hasar atıp belki şeyler olur. Ama yok zannetmiyorum. yedi yüz doksan canım var. Spotu da yedim. Geçmeme izin verir misiniz acaba? Rica etsem. Şuraya bir geçebilir miyim acaba? Teşekkür ediyorum. Tamam neyse. Lan uf, İsabete bak. Tamam böyle bekleyeyim, ne yapayım. Gelir şimdi Skoda şarjör boşaltmaya.
Kaç canı vardı? Az canı vardı ama. Çok kötü bir maç. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Böyle ölür müyüm acaba? Abi bu nasıl bir taret dönüşüdür ya. Öf. Mürettebat gitti ya, tamam artık. Leopara dalıyorlar. Ben bir tane sıkacağım ya şimdi bak hemen buradan atlayacak alçak. Lan nereye gitti lan lan lan. Lan. Lan internet bağlantısı. Lan lan yani onu kastediyorum. Lan bağlantı şeysi. Ya Charfuture. Niye öyle geliyorsun abi? Bir tane sıkayım işte birader ya. Ne var bunda yani? Ha. E ne var yani bir tane? Ha aferin, çarparak en azından hasar yazdırdı bana. İnanılmazsınız ya. Vallahi. Mermileri de gitti zaten, palete attı. Gıcıklığına yaptı. O da alçak gıcıklığına mı yaptı diyeceğim ama yok, heat atmış. Nereye bekliyorsun ya? Alçak. Telefon. Bir rezil maçın daha sonuna geldik. Videoyu da mı bitirsek? Yok abi, böyle işte bir kazanma dönemim oluyor. Diyorum ki ya bunları video çekseydik iyi olurdu. Sonra devam etmiyorum artık. Hani öyle durumlarda kazanma dönemi ise bekleyeyim diyorum. Videoya geçiyorum. Maçlar kötü gidiyor. Sanki bilerek yapıyor. Alçak bilerek yapıyor ya. Hayret bir şey. Biliyor ya. Video çektiğimi biliyor. Hain insanlık düşmanı. Ne ödülü veriyordunuz peki evladım? Bu sezonun ödülü nedir? Hadi bakalım. Aynı tankları veriyorsunuz değil mi yine? Bu kadar Battle Pass yapıyorlar bilmem ne. Bakıyorsun aynı tanklar. Hayda. Neredeydi bunların ödülleri? Nereden çıkıyordu? Buradan mı çıkıyordu? Öbür taraflara geldik. Hani? Bu ne? Bu Waffentrager. Evet. Fantastic. Ee, peki. Abi Battle Pass. Ya bu Battle Pass'in de içine ettiler. Şuradan bir yerden açılmıyor muydu bu? Nereden açılıyordu abi? Nerelere tıklıyorduk? Ha şu pardon. Pardon ya. O evet. Buna tıklayıp. Ha aynısı. Bu davar tank duruyor burada. Baktığımızda nerede şey? Tamam neyse geç. Evet bakalım videomuz bitmiş mi? Bir tane daha. Son bir şarkı daha. Güzel bir maç ile veda etmeyi denesek mi? Yoksa daha da söylenip geri mi döneceğiz? Acaba? Hareketli tank olsun. İsabeti olsun. D P M'i olsun. Hop sen. Bakalım neler olacak. Şöyle bir sekiz seviye maç ver. Güzel bir böyle bir mermi yağmuruna tutalım. Rakipler, garibanları vurup vurup duralım. Şöyle güzel de bir hasar atalım. beş K, altı K. Ondan sonra herkes yoluna. Videomuz biter.
Olur. sekiz seviye ver. Adamsın be. Ulan var ya. Puh. Alçak. Keşke başka bir şeye kullansaydım hakkımı. Ee, şimdi evet. Hep bir alçaklık var. Bak hep bir alçaklık var. Şimdi sekiz seviye veririm. İstiyorsun veririm. Ama iyi kullanmadı. Kullanmadığı için beni gaza getirdi. Şimdi bu biraz sıkıntı. Çünkü adamların nerede oynayacağını bilmiyorum. Buraya gitme ihtimalleri çok yüksek. Bizim takım nereye gidiyor? Tamam buraya gidiyor. Yürü. Şimdi niye böyle yapıyorum? Oğlum dönme lan. Lan nereye gidiyorsun ya? Alçak V Z. Oğlum bir karar verin, kafayı yedirtmeyin bana bak. Şimdi bizim takımın kalabalıklığı neredeyse, eğer zayıf kalırsak öbür taraf yok olacak. Bitti. Tamam. İyi olan tarafta takılırız. <laughs> Öbür taraf düşse bile en azından onlarla hasar masar işte öyle dengeli bir maç. Anlatabiliyor muyum? Bakalım ne olacak. T V P yerini aldı. Ulan ona attım, bana geldi mermi. Al çek. Al sana palet o zaman. Hain. Sık sık sık. Bu nerede duruyor şu anda? Oo adamsın. Adamsın yüz kırk. Ulan benden önce vuracak ama. Yok artık. Ha yüz yirmi bir B'ymiş pardon. O da, o da yüz yüklüyor. Fark etmez. Tamam buranın işi bitti. Adam ne sövüyor şu an var ya. Aman be. Ne küfür ediyor şu an var ya. Yapacağınız işin böyle oyunun, böyle takımın. Botlar, stupidler. Maçta hafif tank yok. Güzel. Bu adam burada nasıl ölmeyi başardı değil mi? İşte hayatın hayatın şakaları, sürprizleri çok olur. Öldü! Palet gitti tüh. Bu da yolunu bulmuş. Acaba spot yedi diye mi burada bekliyor? Yukarı çıksana abi. Bak şimdi. Çıkacak mı? Tamam neyse. Lan spot yedik. Ulan alçak. Ulan alçak. Ben de diyorum ki bu çakal kesin bir şey biliyor, ondan çıkmamış. Öldü. <laughs> Bir saniye önce çıksam ben ölecektim belki de. Ama spotu yediğin anda kaçacaksın. Orada durursan Mortingen. Biraz çakal olacaksın bu işlerde. Bak yüz on aya beş beni vuruyor mesela. Tafizan'dan. Ama bir tane daha yerim en fazla. Fakat Progetto ölür.
Peki aynı anda ikisi birden nasıl mermi yiyor? Evet, ben öleceğim galiba. Bir mermi daha yiyeceğiz. Aynı yere atacak. Şöyle biraz dursam spot yemeden harika olur. yüz on E beş şurada bir yerde muhtemelen. İşin kötü yanı ben buradan kaçmaya çalışırken adam öne gelirse yandık. Abi bunlar benim başıma bela olacak. Kaç. Çok kötüyüz. Çok kötü bir yerde kaldım. Benim hatam. Takım arkadaşımız da ne güzel. <laughs> Ya hayır. Ben spotu yedim, geri çekildim abi. Sen niye gidiyorsun ya? Oraya çıkarım zannediyor. Olmaz. Demedim de bak, şöyle basıp demedim. Keşke deseydim. Deseydim de gene bir şey değişmiyor genelde ama illa birilerine böyle diyeceksin yani. Abicim çıkma demezsen olmaz. Ben çıkarım diyor. Alçak. Evet. Tabii aslında çok az hasar atabileceğimiz bir yerde oynamamıza rağmen baktığınızda bin iki yüz hasar, bin yüz yardım hiç fena değil. Şimdi E yetmiş beşin bulunmuş olduğu, bu ne yapıyor lan? Bu ne yapıyor lan? Geçit töreni. Bak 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 hareketlere bak. Bak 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 şova bak şova. Oğlum ne işin var oradan öyle gidiyorsun ya? Nasıl bir agresiflik? Nasıl bir coşku? Ha, aynısını yüz on E beş de mi yapıyor? Aferin sana. Ne güzel bir tank. Bende de var. Ama ben, isabet yok bizde. Sözde isabetli tank dedik. İsabetli hali bu mu hünkârım? Hop. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ulan bunu buradan vurabiliyorduk. Çok enteresan. Evet, bir maç nasıl döner sorusunun cevaplarını izletiyorum sizlere. Her şey iyi giderken bir anda her şey kötü gitmeye başladı. Ya benim bu tank niye isabetsiz bu kadar abicim ya? T yirmi yedi nereye bakıyorsun? Ah be T yirmi yedi. Ah be evladım. Heat mi atsak? Heat atacağız mecbur. Çok fena ezildik yalnız sonradan. Abi deli olacağım ya. Vallahi deli olacağım. Bu böyle hiç iyi değil. Astron Rex. Aaaa! Kim spotladı? Alçak. Bu mu spotladı? Terbiyesiz adam. Defender çıkacak şimdi oradan.
Tamam. Astron, Cobra, Fantastico, Importante. Çok fena yenildik. Hayırlı uğurlu olsun. Lag'a bak ya. Abi delireceğim ya. Lag diye bir şey yapmışlar. Başımıza bela oldu gerçekten. D P M'le alma şansım var. Geç kaldık. Yapma. Yapma. Vurma lan. E E ile deldi beni gövdeden. Çok iyi bir şekilde geri çekilebildi. Hızlandı. Güzel. Enteresan bir maç oldu. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Amasını söylemediği için bizi yıkan bir maç oldu maalesef. İyi bir sonuç elde edemedik yine. Bu lag'ı nasıl çözeceğim bilmiyorum. Müthiş bir lag var. Müthiş bir gecikme var. Bunlar da mı serverları kaldırdı? Ne yaptı anlamadım. Ayar mı yapacağız bilgisayara? Ne yapacağız? Şu an neyse bakarım. Hoşça kalın.